Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan sohbetimizin özeti anlamında bir sohbet yapmayı düşünüyorum. E, konunun temeli şu: Allah'ın bize verdiği nimetler ve bizim bu nimetlerin kıymetini ne kadar bilip bilmediğimiz. Allah-u Teala bizleri, her birimizi önce yokluktan varlığa getirdi. Biz yoktuk. Biz bir hiçtik. Bizi o hiçlikten bir varlık alemine getirdi. Ve bu varlık aleminde de bizi en değerli kıldığı varlıklar içerisinden insan olarak şereflendirdi. Yani bizi bir hayvan olarak da yaratabilirdi veya bizi bir ağaç olarak da, bir bitki olarak da yaratabilirdi. Yani bir taş da olabilirdin, başka bir varlık da olabilirdin. Ama seni, seni, beni, hepimizi bir insan olarak şereflendirdi, bu kainata getirdi. İnsanlık içerisinden de en şerefli makamda bizi İslam dairesi içerisinde dünyaya getirdi. Bizi dünyanın herhangi bir yerinde de getirebilirdi. En büyük küfrün içerisinde yaşayabilirdik. İmandan haberi olmayan insanların içerisinde de olabilirdik. Ama bizi imanın içinde dünyaya getirdi. Bunun içinde de imanlı olanların içinde de imanın farkındalığını bize verdi. Farkındalık kadar büyük bir nimet yok ha. Bunu insanlar bir farkına varsalar, aynı cümleyle söyleyeyim. Ve bu İslam'ın içerisindeki farkındalıkta da bunun amel yönüyle bizi şereflendirdi. Allah'ın kuralını bilmek, Allah'ın kuralının farkında olmak, bu kuralları hayatına uygulamaya çalışmak kadar büyük bir nimet yok. Bu dünyada anlamıyoruz. Bunu ne zaman anlayacağız? Bunu hesap günü geldiğinde bütün perdeler kalktığında anlayacağız. Hepimiz hep beraber. Şimdi biz Allah'ın bizim üzerimizdeki nimetini algıladığımız zaman Allah'ın bize ne kadar şeref verdiğini, bizi ne kadar değerli kıldığını anlıyoruz. Sana nimetini verdiğini düşünmediğinde değersiz düşünüyorsun kendini. Kendini boşlukta hiçbir şey yaramaz gibi düşünüyorsun. Gelmişim dünyaya, bir dünya keşmekeşi var. Burada yaşıyorum, burada öleceğim, gideceğim, bitecek algısıyla insan yaşıyor. Ama kitap var ortada, senin bir hedefe, bir amaca göre yaratılışın var ortada. Ya bir sistematik var ortada. Bunun hepsinin amacı senin Allah'ı tanıman, bilmen ve o hakikate ulaşmandır. E o hakikati anlatan kitap önünde varken, nimet önünde varken senin bu nimeti düşünüp kendinin ne kadar değerli olduğunu farkına varıyorsun. Kur'an-ı Kerim'i kendi hayatında gündem edebilmek Allah'ın verdiği nimetin aslında bir anlamda şükrüdür de. Allah bir kitap göndermiş, insanı varlık içerisinde bir muhatap kabul ederek ona bir kitap göndermiş ve bu kitabın göz ardı edilmesi kadar ağır bir şey yok. Ayet ne diyor? Eğer bu kitabı biz dağlara indirmiş olsaydık dağlar bunu haşyetinden diyor, korkusundan diyor, yerle bir olurlardı diyor. Haşyet dediği saygısından yani ona olan itaatten yerle bir olurlardı diyor. Allah-u Teala kitabın ağırlığını, kitabın önemini bu şekilde anlatıyor bize. Ya biz ne yapıyoruz? Televizyonda izlediğimiz yok. Bunu gündem eden kimse yok. Hayatımızda bunu gündem eden kimse yok. Allah'a kulluğu, Allah'a ve Resulüne itaati gündem eden kimse yok. E biz bunu nerede öğreneceğiz? Hesap var. Hesap günü gelecek bu önümüze. Bana da sorulacak, size de sorulacak, herkese sorulacak. Diyecek ki sen biliyordun, bildiğini iddia ediyordun. Sen ne yaptın? Size diyecekler, o o kadar anlatıyor, siz ne yaptınız?
Herkese söyleyecekler. Videoyu izleyenlere de soracaklar. Siz bu videoyu izlediniz, ne yaptınız ondan sonra? O konuşurken kendi hevasından mı konuştu? Kendi kendine ben artistlik yapayım diye mi konuştu? Yoksa sizi gerçekten Allah'a mı davet etti? Niyeti neydi yani? Sizi gerçekten Allah'a davet ettiyse siz o davetten ne aldınız? Siz bu daveti nasıl kaçırdınız? Diye soracak, hepimize soracak. Bu nedir? Bu nimettir. Büyük bir nimettir. İslam nimetidir. Allah'ın kitabının nimetidir. Allah'ın kitabının anlatılması, onun detayını algılama, hikmeti yakalama nimetidir. Allah bir ayette diyor ki, kime hikmet verildiyse ona çok büyük bir şey verilmiştir diyor. Kur'an-ı Kerim hikmettir. Kur'an-ı Kerim'in anlatılması, sünnetler hikmettir. Sünnetler Kur'an-ı Kerim'in açıklamasıdır. Ve onlar da hikmettir. Yani işin altındaki kıymetli bilgidir, değerli bilgidir. O hikmet ortaya koymuşken o hikmeti almaya çalışmamak da büyük bir zulümdür. Nimeti kaçırmaktır yani. Ve sen bu hikmet senin önüne geldiğinde sen ne yaptın? Bunu kaptırdın mı, kaçırdın mı? Yoksa yakaladın mı? Sana bunu soracaklar. Hepimize bunu soracaklar. Nimetin ayağımıza kadar gelmesi de çok büyük bir şeydir. Ha bak, internet nimeti çok büyük bir nimettir. Bu rahat yaşama, her şeye kolaylıkla ulaşabilme nimeti çok büyük bir nimettir. Bunlar hepsi çok büyük nimetlerdir. Eskiden bu sohbetleri kimse kimseye anlatamıyordu. Sadece etraftaki bir kişi, iki kişi duyuyordu. Şimdi bilgi her yerdedir. Beni beğenmeden öbürünü dinliyorsun. Öbürünü beğenmeden onu dinliyorsun. Onu beğenmeden bunu dinliyorsun. Bu da çok büyük bir nimettir. Düşünmeye başladığımızda nimetin ne kadar çok olduğunu farkına varıyoruz aslında. Biz Allah'ın bize verdiği nimeti hatırladığımız müddetçe hem motivasyonumuz artıyor, hem geleceğe karşı kaygılarımız, endişelerimiz yok oluyor. Geçmişe karşı hüzünlerimiz de geleceğe karşı endişelerimiz de yok oluyor. Böyle daha rahat yaşıyoruz. Üstüne düşündüğünüzde, hakikati düşündüğünüzde elinizdeki nimetlerin ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Dediğim gibi bunların hepsinden bize sorulacak. Bu cümlem korkutma hissi uyandırmasın sizde. Motivasyonu uyandırsın. Biraz üzerine düşünün. Allah'ın size verdiği nimetleri düşünün. Ve siz ayetin deyimiyle şükrederseniz ve in şekertum le ezidennekum diyor Allah-u Teala. Ve ben onu ziyade ederim diyor. Arkasından eğer nankörlük ederseniz de azabım çetindir diyor. Hemen azap ederim demiyor bak. Biz teşekkür ettiğimizde, biz şükür ettiğimizde, nimete şükür ettiğimizde o nimet artacak da. Ama şükür etmediğimizde, nankörlük ettiğimizde nankörlük birikecek, birikecek, birikecek. Pat diye patlayacak ondan sonra. O da çok büyük sıkıntılara sebep verecek. Allah'ın üzerindeki nimetini düşünün. Her zaman, her dakika, her saat düşünün. Sıkıntıya düştüğünüzde bunalımları değil de, eziyetleri, endişeleri değil de Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini düşünün. O zaman işin içinden çıkıyorsunuz. Allah razı olsun.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.